Öncelikle şunu belirtmemiz gerekir ki madde kullanan herkes için bağımlı hale gelme riski vardır. Kullanımı emniyetli bir madde yoktur. Gençlerin yasa dışı maddeleri geçerken sigara ve veya alkol kullanımı ile bu geçişi sağladıkları gözlemlenmiştir. Erken yaşlarda başlayan sigara kullanımı diğer maddelere geçiş açısından yüksek risk taşımaktadır. Yapılan çalışmalarda sigara kullanıcılarının yaklaşık yüzde doksan yedisi, alkol kullanıcılarının yüzde elli sekizinin bağımlılık yapıcı maddelere geçtikleri görülmüştür. Bu nedenle sigara ve alkol kullanımının önlenmesine dair çalışmalara destek verilmeli ve bu konuda gençlere yardımcı olunmalıdır. Başlama nedeni ne olursa olsun madde kullanmaya başlama, artan bir madde kullanımına ve diğer suç oluşturan olaylara neden olabilir. Az ya da çok kullandıkları bir dönem sonrası gençlerin önemli bir kısmı madde kullanımına giderek artan düzeylerde devam etmektedir.